Herkese tekrardan merhaba. Halilişko, bu isim sizlere tanıdık geliyor mu? Elbette Türkiye'nin bir aralar ünlü mimlerinden bir tanesiydi kendisi. Hala kendilerine ünlü diyebiliriz. Instagram'da günde 10 tane reklam aldığını farz edersek günümüzün ünlülerinden diyebiliriz. Normalde kendileriyle ilgili herhangi bir sıkıntım yok. Hatta videolarının ben o kadar da kötü olmadığını düşünüyorum. Bugün yine de videolarında kafama takılan bazı şeylere göz atacağız ve hiçbir insanın kusursuz olmadığını bu videoda daha iyi anlayacağız. Fakat videoya geçmeden önce bana destek olmak istiyorsan abone olup videoya like atarsan çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Öncelikle Halilişko ve ailesini birazcık tanımamız gerekiyor. Annesinin adı Ayşe Koşar ve babasının adı da İbrahim Koşar. Koşar ailesi TikTok'ta yaptığı paylaşımlar ve Türkiye'nin gündemine getirdiği mimler ile ünlü. Kendilerinin yaptığı hareketler veya söylediği sözleri de Türkiye'de epey bir konuşuldu zamanında. Türkiye'nin gündemine gelmek için o kadar çok çabaladılar ki artık bu benim de gözüme batmaya başladı. Şimdi bunun için sizlere çok güzel bir klip göstereceğim.
Bedava.
Yok ya.
Evet. Kampanyası var.
Yok ya.
TL olmuş.
Yok ya.
4 TL.
Yok ya.
Zaten bu mimi internette görmeyeniniz yoktur. Halilişko'nun babası İbrahim Koşar her reklam videosunda, her reklam şeyinde yok yav yok yav diyerek kendi PR çalışmasını yapmaya çalışıyor. Tamam, ilk başta komikti zaten, bu Türkiye'de de meme oldu, eyvallah, buna bir şey demedik. Ama sizler günde zaten 10 tane reklam videosu çekiyorsunuz ve her seferinde de bu tarz PR çalışması görmek ne bileyim bir süreden sonra da kabak tadı veriyor bence. Tamam, anlıyorum, ün, para, şan, şöhret sizlere de güzel geliyor ve sizler her daim her koşulda ülkenin gündeminde kalmak istiyorsunuz. Ama daha orijinal, daha güzel içerikler yaparak da bence bunu başarabilirsiniz. Zaten gündelik yaşantınızı çekerek bence gayet güzel içerikler ortaya sunuyorsunuz. Ve ben içeriklerinizin de öyle büyük bir sorun olduğunu düşünmüyorum bir iki ufak tefek şey dışında. O yüzden bunları yaparak devam etmek yerine bu tarz bir şeye takılı kalmak bence çok büyük bir dezavantaj. Yani tekrardan dediğim gibi artık komik değil. Her neyse, bunu bir sorun olarak görmeyebilirsiniz veya sizin için çok önemli bir şey olmayabilir. Zaten koskoca bir videoyu sadece bu konu için yapacak değilim. Özellikle bu videoyu çekmemin asıl bir sebebi var. Geçen günlerde Discord'dan bir takipçim bana ulaştı ve bana Halilişko'nun bir yayınını gönderdi. Ona da buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum ama konumuz şu anda bu değil. Kendisi bu canlı yayın kesitinde Halilişko'nun babasının yani İbrahim'in Halilişko'yu hep kameralar önüne göstererek hediye istediğini bana iletti ve ben de klibi inceledikten sonra buna kanaat getirdim. İsterseniz sizler de bir klibi inceleyin, daha sonrasında hep beraber yorumlayalım.
Ha, konuş konuş konuş.
Dur şunu kaldır.
<laughs> Kim attı onu görmedim valla. Kim attı?
Aa, Yusuf'la Halil'e geldi.
Kim attı görebildin mi?
Ben de göremedim.
Ekran al ekran.
Ekran dur açayım kız.
Attığını görmedin mi?
Yok ya. Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Nasıl?
Mertcan Yargıç enişte.
Yavaş yavaş.
Enişte Mertcan Yargıç.
Aha bir şapka daha geldi. Lan lan gel. Adem Bingöl eyvallah.
Ha, az önce de Adem atmıştı.
Adem atmış.
Teşekkürler. Halil teşekkür.
Eyvallah sağ ol. Teşekkürler.
Yusuf gel Celil'den ye gel.
Bursa. Eyvallah. Kardeş. Ya Adem abi teşekkürler. Adem abi.
Abi teşekkürler.
Gel kendini göster böyle biraz.
Doydun mu? Hadi ellerini yıka anneciğim hadi.
Konuş kendini biraz göster. Seni görsünler bak seni seviyorlar.
Kardeş. Buraya bak.
Herkes anlıyor.
Hayır.
Anlıyor.
Hadi kardeş ne istiyorsun? Tavuk.
Var mı şu an?
Tavuk mu fil mi? Ne istiyorsun?
Tavuk.
Tavuk.
Tavuk nasıl istiyor?
Yaramaz tavuk varmış arkadaşlar hediyelerde.
Yaramaz tavuk.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Yaramaz tavuk.
Evet, yaramaz tavuk. Gelip kafana zıplıyor.
Tabak.
Şimdi burada çıkıp Halilişko'yu tabii ki de suçlayamayız. Kendisi belki 10 sene sonra bu yaşlarını bile hatırlayamayacak. Sonuçta hangimiz 4-5 yaşlarını hatırlıyor ki? Burası tamamen bir soru işareti. Fakat sizlere şunu sormak istiyorum. Sizce buradaki asıl suçlu kim? Düşünmeniz için birkaç saniyeniz var. Tabii ki de onu yetiştiren ailesi ve ebeveynleri. Bu konuya şimdi birazdan denk geleceğim fakat öncelikle birazcık klibi inceleyelim. Şimdi klipte Halilişko ve Celilişko yemek yiyorlar ve aynı zamanda da ailesi de bir canlı yayın açmak istemiş. Eyvallah, buraya kadar bir sıkıntı yok. Çocuğunuzu paylaşmak isterseniz ya da istemezseniz bunlar tamamen sizin kararınız. Fakat yayına her bir hediye geldiğinde Halilişko'nun özellikle ekrana çıkartmak istemesi kafalarda büyük bir soru işareti bırakıyor bence. Her bir para atıldığında, her bir hediye atıldığında Halilişko'yu ön plana çıkartması belki de bu hediyeleri daha çok istediği anlamına geliyor. Halilişko daha çok küçük bir çocuk. Buradaki hediyelerin, paranın bile anlamını bilmiyor. O yüzden canlı yayında verdiği tepkiler tamamen asılsız ve alakasız olabiliyor. Ama sizlere şunu söylemek istiyorum. Bu sizce çocuğunu kullanarak para kazanmak değil midir? Yani burası bence tartışmaya çok açık bir konu. O yüzden kesin bir yorum yapmak bence mantıksız olurdu. Ama sizlere birkaç mantıklı şey söyleyecek olursam, Halilişko'nun yayında verdiği etkiyle Halilişko'nun babasının yayında verdiği etki aynı olamaz. Yani sizlere şu şekilde izah edeyim. Halilişko'nun olduğu bir yayında 100 tane hediye geliyorsa Halilişko'nun babasının olduğu bir yayında 10 tane sadece hediye geliyordur. İkisinin yarattığı etki kesinlikle aynı değildir ve bunu bilen Halilişko'nun ailesi de çocuğu üzerinden biraz da olsa para kazanmaya çalışıyor olabilir. Bakın bu doğrudur ya da değildir. Bunun etikliği tamamen tartışmaya açık ki bence asla etik değil. Ama şunu da söylemek istiyorum. Halilişko'nun babasının tek yaptığı şey bu da değil. Yayında da zaten fark ettiğiniz gibi tavuk mu istiyorsunuz yoksa fil mi istiyorsunuz diye bir soru yöneltiyor Halilişko'ya. Halilişko da bunların para değeri taşıdığını tabii ki de bilemez çünkü o küçük bir çocuk. O da istediği şeyi söylüyor ve takipçileri de o hediyeyi atmaya çalışıyor. Yani bence buradaki niyet çok basit bir şekilde ortada. Halilişko'yu kullanarak veya Halilişko'yu göstererek hediye istemeleri. Bunu bence inkar edecek çok az kişi vardır. Her neyse, bu konuyu da ben birazcık geride bırakmak istiyorum. Umarım herkes bu konuyu da anlamıştır. Ve aynı zamanda TikTok'ta bir videoda dikkatimi çekti. Halilişko'nun annesinin paylaştığı Kocamın Gerçek Yüzü adlı videosuna istiyorsanız hep beraber bir bakalım.
Bugün size kocamın gerçek yüzünü göstereceğim. Sabah uyanır uyanmaz hemen kahvaltı hazırlamamı istedi. Kahvaltı hazırladım. Beraber çocuklarla kahvaltımızı yaptık. Daha sonrasında markete gitmemi istedi. Dedi ki markete git ve içli köfte malzemeleri al. Öğlen yemeği için de içli köfte yap dedi. Yani içli köfte ağır bir yemek. Öğlene nasıl yetişir bilmiyorum. Her ne kadar yetişmez desem de yine de öğlen için içli köfte yapmamı istedi. Ben de yaptım ama dediğim gibi yetiştiremedim. Ancak ikindiye hazır oldu. Ve kocam da çok sinirlendi. O kadar uğraşıp içli köfte yaptım ama hiç yemedi bile, geç oldu diye dışarı gidip Adana kebap yedi. Size kocamın gerçek yüzünü story'den göstereceğim. Gerçekte bana nasıl davrandığını, nasıl bir yaşantımız olduğunu storylerimde paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz.
Bu arada
Ya açıkçası kocanla 1-2 gün önce mutlu mesut bir şekilde video atarken 2 gün sonra bu tarz bir şekilde video atman ona yapılan bir hakarettir bence. Bu olay ne kadar doğru ya da değil çok fazla bilmiyorum. Bence kurgu da olabilir. Ama yani evde yaşanan her olayı, her kavgayı da bence videolaştırmak zorunda değilsin. Birazcık da özeliniz olsun. Her konuyu videolaştırınca insanların kafasında da iki düşünce oluşuyor. Ya bu videolar kurgu ya da gerçekten yaşanıyorsa ayrı bir dert zaten. Böyle olunca da artık yaptığınız her videonun kurgu ihtimali olmasını düşünüyor insanlar ve videonun samimiyeti de bir o kadar kaçıyor bence. Bir de bu Instagram'dan aldığı reklam mevzuları var. Özellikle ben bu reklam videolarını gördükten sonra gerçekten patladım. Şimdi sizlere de birkaç tanesini göstermek istiyorum. Ha bu arada şunu da belirteyim. Hashtag reklam değildir. Sonra patlamayalım ya. Her neyse klibimiz gelsin, daha sonrasında da yorumlayalım.
Ne yapıyorsun kocacığım?
Ayağıma krem sürüyorum.
Ben bu kremi eşim için ilk aldığımda ayak topuklarını göreceksiniz nasıl hep çatlamış. Ama bunu kullanıyordu birkaç aydır. Çok güzel pürüzsüzleşti. Yaklaşık
Abi ben bu influencerların en çok bu yönünü sevmiyorum işte. Gram alakası olmayan insanların gram alakası olmayan markalardan reklam alıp bu kadar paralar kazanması. Hadi tamam paraları geçiyorum, artık bir videodan da paradan bahsetmeyelim değil mi? Ama Halilişko'nun babasının ayağı ile random bir krem markasının ne alakası var abi, kafayı yiyeceğim şimdi ya. Lütfen her gelen markayı reklam yapmayın. Buna da zaten zorunda değilsiniz. Bilgi sahibi olmadığınız şeyler hakkında yorum yapmayın veya markalaştırmayın, reklamını yapmayın. Yani bir ürünü öveceğim diye o kadar saçma şeylerden çıkarım yapıyorsunuz ki insanların harbiden alası kaçıyor. Hani geçen yıllarda hatırlayacağınız gibi bir tane influencer, şu anda adını vermek istemiyorum, bir tane suluk markası reklamı yapmıştı. İşte çok iyi içiliyor, çok güzel bir suluk falan filan diye reklam yapmıştı. Hani bence bu da o olay gibi bir şey. Kremi övüyorlar da övüyorlar, övüyorlar da övüyorlar. Ya abicim iyi yanlarını söyle, kötü yanlarını söyle, bitsin gitsin bu olay. Ama yok işte illa övecekler, illa da suyunu çıkaracaklar. Markaların da istediği bu zaten. Bir de son olarak değinmek istediğim bir konu var. Halilişko'nun annesi yani Ayşe Koşar'ın her videoda yanlış kelimeler söylemesi veya yanlış telaffuzlar yapması da bence bu işin tuzun biberi oluyor. Halilişko'nun ailesi bence gerçekten çok zeki insanlar. O kadar çok keriz, o kadar çok salak insanı kendilerine takipçi yapıyorlar ve öyle güzel yorum kasıyorlar ki harbiden kendilerine hayran kalmamak elde değil. Çünkü yolda görsen boomer diyebileceğin insanlar sosyal medyada çoğu kerizi kandırır hale gelmişler. Harbiden helal olsun. Bu arada video başında da söylediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Ayşe Koşar'la ve İbrahim Koşar'la hiçbir sıkıntım yok. Hatta ben yaptığı videoları da bazen seviyorum. Öyle güzel bir aile ortamı falan yaratmaya çalışıyorlar ama bazen sınırlarını aştığı noktalarda oluyor. Zaten bu videoyu da o yüzden çektim. O zaman sonraki videolara kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.